Hello. Hayırlı Ramazanlar ve Gen-Z'nin beşinci sezon beşinci bölümüyle şu anda karşınızdayım arkadaşlar. Benden uzun zamandır bir sahur bölümü bekliyordunuz. Ben de tabii ki bunun için Ramazan'ı bekliyordum. Ve şu anda Gen-Z'nin yeni bölümünde ekip sahura kalkacak. Doğru duydunuz. Bakalım sahurda neler yaşayacaklar. Bu bölüme en az yüz bin beğeni atarsanız bir sonraki hafta Mine ve akrabalarının iftar bölümü gelecek. O yüzden şu anda hepinizden beğeni yağmuru bekliyorum. Ayrıca kanalıma abone olursanız da gerçekten çok sevinirim. Hepinizin iyi bir Ramazan geçirmesini diliyorum. Ayrıca oruç tutanların da Allah orucunu kabul etsin. O zaman hemen bölüme geçiyoruz. üç, iki, bir, geç!
Kız Mine hadi doğru dürüst süpür şu evi.
Anne, iftar sonrası ne bu temizlik Allah aşkına? Ayrıca arkadaşlarım bu tarz şeylere takılmaz ki.
Şşş, ben misafir gelirken evi ne zaman pis bıraktım hadi.
İyi de bu küçük velet varken bu evin temizlenmesi imkansız. Ben temizletiyorum, o pisletiyor.
Efekan yapma çocuğum yapma. E ne yapalım canım? Muzafferler köye gitti. Onu da bize bıraktı, ne yapacağız?
Tam da bugüne denk geldi değil mi? Müthiş. Geldiler. Hoş geldiniz.
Ramazan geldi, hoş geldi. Sofralar kurulu verdi. on bir ayın sultanı sevdiklerimizle neşe verdi.
Neyse ki bu sesi duymuyorum.
Hayırlı Ramazanlar.
Hayırlı Ramazanlar.
Hayırlı Ramazanlar Aysel teyze. Hayırlı Ramazanlar Mine.
Hoş geldiniz çocuklar. Ne iyi oldu da geldiniz.
Hı hı. Annemi ikna etmek çok kolay oldu. Anne lütfen ya lütfen. kırk yılın başı bir şey istedim.
Olmaz.
Ya anne lütfen.
Olmaz dedim.
Tamam, üç ay boyunca her istediğini yaparım.
Üç ay mı?
E hadi girsenize.
Bu kızcağız niye kulaklık takıyor?
O kulaklığı kesin yeni aldı ve hava atıyor. Ama Ramazan'da hava atılmaz. Tatlım yeni falan almadım. Ayrıca alsaydım da göstermem gayet normal. Bu kulaklıklar o kadar pahalı ki.
Ona gelmişler, bir şeyler olmuş.
Zirvedeyim, sesiniz duyulmuyor. Çıkarır mısın şunu artık? Ay tamam.
Son zamanlarda kafamda hayali sesler duyuyorum. Özellikle gece. Ve gece duyduğum seslere sürekli uykumda konuşarak cevap falan veriyormuşum. Doktora gittik, yakında tedavimi başlatacak ama geçici olarak bana bu kulaklığı verdi.
Dedim dedim. Gelmişler ona.
Berkcan sus! Her neyse gerçekten uğraşamayacağım.
Aysel teyze bu ne?
Zikirmatik Efekancım, zikir çekmek ister misin?
Efekan da mı burada?
Sormayın maalesef.
En son karşılaştığımızda hiç iyi şeyler olmamıştı.
Tamam ben gidiyorum, bye. Sudenaz gel. Sahur için sana en sevdiğin yağsız salatadan yaptım. Yüzde yüz diyet. Tamam geldim. En sevdiğim arkadaşım. O küçük velet bugün hiçbir şeyi mahvedemez.
Merak etmeyin canım siz. O yukarıda zikir çekiyor, ben hallettim.
Hadi o zaman yemekleri hazırlayalım.
Sahurda güzel şeyler yapın bak, babanı biliyorsun çok acıkıyor.
Anne merak etme. Biz halledeceğiz.
E hadi bakalım, kolay gelsin.
O zaman Şef Ebubekir Sıddık çiğ köfteleri yoğurmaya başlayabilir.
Ben de şef yardımcısı olarak hizmetinizdeyim efendim.
Hayır Efekan. Daha sonra yiyeceğiz. Portakal bu, sağlıklı. Sudenaz, ağlıyor musun? <laughs> Bıktım artık ya, yeter. Klasik drama queen'liği. Gözler yalan söylemez Berra. Görmüyor musun halimi? Hı hı canım. Eğer soğan doğramasaydın inanabilirdim. Haklısın. Narin ve hassas gözlerime iyi gelmedi. Soğandan mıydı? <laughs> Ayrıca sahurda gerçekten soğanlı yumurta yiyeceğinize inanamıyorum. Hepiniz susayacaksınız. Bense yağsız salatamla gün boyu fresh kalacağım.
Berkcan, o ne öyle?
Ne oldu ki?
Beş çiğ köfte boyutunda.
Yani beş tane ayrı ayrı yemektense tek bir tane ağzıma atmayı tercih ederim.
Bu ekipte tek bir mantıklı insan yok mu? Biz varız ya Berra. Haklısın Mineciğim. Ve işte her şey tamam arkadaşlar. Sadece yumurtalar falan kaldı ama onları sonra haşlarız. E artık uyuma zamanı.
Hadi bakalım çocuklar. Hepinizin yataklarını hazırladım. Güzelce yatın uyuyun, tamam mı?
Bizim için hava hoş. Berkcan yattı bile.
Günün en sevdiğim saati.
Yatmasa şaşardım.
Hiç ortopedik görünmüyor.
Aa, beğendiremedik sana da çocuğum yani. Bizim Mine var ya, köyde sürekli yer yatağında yatıyordu. Ben sizi koltuklara yaptım ne güzel.
Anneciğim, Sudenaz'ın şu sıralar bazı uyku sorunları varmış da. En iyisi sen benim odamda yat Sudenaz. Ben burada diğerleriyle yatarım. Bana uyar, en azından normal bir yatak.
Bana bakın, çok ses etmeyin. Baban da zaten yukarıda uyuyor biliyorsun. Gece gece hiç sevmez böyle şeyler.
Anne merak etme. Ay, bu, bu ses ne?
Eşim eşim. O biraz sesli uyur. <laughs>
Anladım. Neyse ki kulaklığım var. Yemek videosu izlerken uyuyabileceğim.
Ana, saat üçü geçiyor. Ay ben bir şunları uyandırayım. Efekan. Efekan.
Sahur, sahur. Söz verdiğin gibi kaldırdın beni.
Kaldırırım tabii, çocuk orucu tutacaksın sen. Hadi bakayım git Mine ablanları, herkesi kaldır.
O iş bende. Mine abla, Mine abla. Hı? Sudenaz abla, Sudenaz abla uyan.
Ya yedim diyorum, anlamıyor musun?
Hı? Sahur zamanı, hadi uyan.
Yedik hepimiz. Lahmacun sevmediğim halde yedim.
Yediniz mi? Ne zaman?
He, o kadar doydum ki az önce. Çatlayacağım resmen.
Hı. Peki. Aysel teyze, onlar sahur yapmış ki.
Aa, e, görüyor musun? Bu sofrayı da bizim için hazırlamışlar demek. Kız Mine sen iyi ki evladımsın. Hadi otur bakalım çocuğum, biz başlayalım yiyelim.
Bu sofrayı silip süpüreceğim ben. Çay var mı Aysel, çay?
Getirdim getirdim, alın.
Elhamdülillah. Bugün de yedik çok şükür.
Hadi bakalım, Allah kabul etsin.
Oruç tutuyor, oruç tutuyor.
Uyandırma kimseyi, sessizce yatıp uyuyoruz. Hadi bakalım.
Tamam ya, yatmaya gidiyorum.
Hadi bakalım. Orucunuz kabul olsun.
Arkadaşlar alarm çaldı, hadi kalkın.
Tam on altıncı rüyama dalıyordum ya.
Hadi kalkın. Hı? Vakit geldi mi? Evet evet hadi hadi kalkın.
Yemek varsa ben de varım.
Ben Sudenaz'ı kaldırayım. Ben de annemleri kaldırayım. Sudenaz hadi uyan. Anneciğim. Anneciğim hadi kalkın. Sudenaz.
Ee yemekler? Yemekler nerede?
Aa, nasıl nerede, nasıl nerede? Bakayım. Lan bomboş lan, bu ne? Soslar bile bitmiş. Gerçekten bomboş.
Ne? Ne oluyor, ne bağırışıyorsunuz? Anne yemekler yok.
Kız siz sahura kalkmadı mıydınız? Efekan?
Ya ben Sudenaz ablaya sordum. Yedik dedi. Yemin ederim.
Yalnız ben öyle bir şey söylemedim küçük velet, uydurma.
Yalan söyleme mübarek ayda.
Ya yalan söylemiyorum vallahi ya.
Bir dakika, yalan olmayabilir. Sudenaz rüyasında konuştuğunu söylüyordu. Olabilir mi? Gece duyduğum seslere sürekli uykumda konuşarak cevap falan veriyormuşum. Doktora gittik, yakında tedavimi başlatacak ama geçici olarak bana bu kulaklığı verdi.
Allah iyiliğini versin Efekan. Tam da soracağın kişiyi bulmuşsun.
Ne yapayım?
Anne, insan bize de bir şeyler bırakır ya. Üç kişi nasıl yediniz ayıptır sorması.
Kız babanı bilmiyor mu? Bir oturuşta koca danayı bitirir o. Ay duymasın.
Tamam anneciğim, sen yat, biz halledeceğiz.
En olmadı sahursuz tutacaksınız artık, ne yapalım. Neyse benim sahur programı devam ediyor, ben onu izleyeyim. Hadi gel Efekan, Allah rahatlık versin.
Ben bile sahur yaptım. Siz yapamadınız. <laughs> Boy boy. Şimdi ne yapacağız? Sahur yapmadan oruç nasıl tutacağım ben?
Uygulamalar bu saatte hizmet vermiyor ki.
E hadi biri gitsin de marketleri gezsin.
Bu saatte yakındaki marketlerin hiçbiri açık değildir.
Tamam o zaman bir fikrim daha var. <laughs> Yani küçük bir öneri. Ee, bugün tutmasak? İyi ya. Yani aklıma sadece bu gelmişti.
E bizden yemek getirelim.
Nasıl?
Bizim ev buraya yakın. Dolapta ne var ne yok alırız hadi.
Oha, çok mantıklı. Berkcan bazen gerçekten çok zeki oluyor.
Size güveniyoruz. Hadi hızlı olun. Yarım saate ezan okunacak.
O iş bizde.
Sahur bölümünde bile bu kadar aksiyon nasıl oluyor anlamış değilim. Bu arada Mine ve akrabalarının iftar bölümünü istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. <sighs> Gerçekten benim için birazcık zorlu olacak çünkü akrabalarımı biliyorsunuz. Ama eğer bu videoyu şu anda hepiniz beğenirseniz bir iftar bölümü çekeceğiz.
Berkcan o kadar yakın mıydı ya, emin misin? Arabayla falan mı gitseydik?
Evet evet iki sokak kaldı. Şuradan sağa döneceğiz.
İleriden mi?
Hadi.
Tamam.
Şimdi bir bakalım neler getirmişim. Hmm. Yağsız salatam ve tabii ki diyet suyum. Sudenaz, madem yanında salata vardı neden söylemedin? Tatlım, bu tek kişilik. Ramazan ayı birlik ve beraberlik ayı. Paylaşmalısın.
Hey, İyi, tamam.
Tamam, sessizce halledelim hadi. Saat de çok geç var ya.
Babaanne?
Berkcan, oğlum siz arkadaşlarınızla değil miydiniz?
Berkcan geldi, Berkcan. Arkadaşı da gelmiş.
Evet de orada yemek bitmiş.
Bak sen, orada yedikleri yetmedi galiba. O iş biraz karışık huysuz amca. Sizde fazladan yemek var mı? Heh. Var.
Aslan dedem be.
Dur. Bizde fazladan pide artmıştı. Alın, bu sizi idare eder çocuklar.
İyi ki varsınız. Görüşürüz Bobby.
Görüşürüz Berkcan. Görüşürüz Ebu Bekir.
Hayırlı sahurlar.
Ee, kaç dakika kaldı?
Son on.
Dur dur.
Yetiştik. Yetiştik, getirdik.
Yemekleri alınca nasıl koşuyor görüyor musunuz?
Kapıyı açın. Geldik.
Geldiler, geldiler.
Yetiştik. Sen niye o kadar geridesin? Hadi koş.
Yavaş yavaş yetiştik zaten.
Yetiştik.
Harikasınız. Hadi gelin.
Berkcan'ın babaannesi bize pide verdi.
Arkadaşlar çabuk.
Evet, Allah şimdiden kabul etsin.
Amin amin.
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 Yavaş yiyin ya, yavaş.
Zamanla yarışıyoruz, ne yapalım?
Son iki dakika. <laughs> Tamam, yavaşlayabiliriz, zaten bitmek üzere.
Diyet suyumu da tabii ki içeceğim.
Birkaç saat önce bu sofra tıka basa doluydu. Şimdi ise sadece tek bir çeşit yemeğimiz var ama hala çok keyif alıyorum.
Çünkü önemli olan gönül bolluğu, birlik ve beraberlik ve Ramazan ayının getirdiği o huzur.
Ayrıca sofranın daha sade olması belki de daha iyidir. Çünkü Ramazan'da diğer insanların halinden anlamamız ve nefsimizi köreltmemiz gerekiyor.
Okundu.
Allah kabul etsin.
Amin.
Amin. Evet, şimdi artık sofrayı toplama zamanı.
Yardım edelim.
Teşekkür ederim. Anne babayı üzmemek lazım, razı etmek lazım.
A, a, an, anne?
Kur'an-ı Kerim onlara bile demeyin.
Ha?
Görüyor musunuz?
Ben zaten...
Üzmeyin. Ana babalarınızı üzmeyin.
Bir dakika. Siz hiçbiriniz su içmediniz. Evet, evet, su içmedik.
Evet, evet, su içmedik.